Hamilelikte mide bulantısı olur biliyorum, Ahsen'de de yaşamıştım. Sürekli tuzlu kraker ye geçer dediler ama kimse bana tam 4 gün boyunca bir yudum suyun bile midemde bir saniyeden fazla duramayacağını söylememişti. O an sadece kendim için değil, içimde o büyüttüğüm minicik can için de gerçekten çok çok korktum.
Bu video gebeliğin o pembe masallarından biri değil. Bu video 7. haftada yaşadığımız o zorlu mücadelenin, hastaneye yatışımızın ve hiperemezis gravidarum yani şiddetli mide bulantısı gerçeğinin hikayesi. Eğer şu an siz de şiddetli bulantılarla savaşıyorsanız lütfen bu videoyu sonuna kadar izleyin. Çünkü bu sizin de hikayeniz olabilir ve en önemlisi yalnız değilsiniz.
Her şey 6. gebelik haftamdaki o tatlı diye tabir ettiğimiz bulantılarla başladı. Ama 7. haftaya girdiğimizde durum böyle tatlı olmaktan çıkıp bir resmen kabusa dönüştü. Sanki bana bütün vücudum savaş açmış gibiydi. Ne yesem ne içsem anında geri çıkıyordu. Doktorun bana verdiği o ilk bulantı ilacı da maalesef hiçbir şekilde fayda etmedi.
İşte burada normal gebelik bulantısıyla bu şiddetli gebelik bulantısı arasındaki o kritik farkı anlamak hayati önem taşıyor. Normal bulantı hamilelerin yaklaşık %70-80'inde görülür ve genellikle günlük hayatı durma noktasına getirmez. Ama şiddetli mide bulantısı gebelerin sadece %1 ila 3'ünü etkileyen basit bir bulantı değil, ciddi bir tıbbi durum. Belirtileri günde 3 defadan fazla kusma, ciddi kilo kaybı, gebelik öncesi kilosunun %5'i veya 10'undan daha fazlasının kaybı mesela ve en tehlikelisi de dehidrasyon, yani vücudun susuz kalması.
Ve ben de o %1'lik dilimdeyim sanırım. Tam 4 gün sürdü bu bulantılar ve şiddetli çıkarmalar. 4. günün sonunda tartıya çıktığımda dedim ki tamam, artık bu normal değil ve artık hiç durdurak bilmeyen bir mide bulantısı var. Artık bir hastaneye gidelim dedim. Doktora gittiğim zaman da ilk sordukları soru ne kadar kilo kaybettin, günde kaç kez istifra ettin? Direkt bunları sorduktan sonra bir idrar tahlili yapıyorlar zaten. Artık böyle gerçekten ayakta duracak halim kalmamıştı. Başım dönüyordu. Böyle sanki dünya etrafında bir fırıldak gibiydi. Tek düşündüğüm şey inşallah bebek iyidir diyordum. O an kendimi tamamen unutmuş gibiydim.
Rabia'nın da söylediği gibi doktorun ilk yaptığı şeylerden biri idrar tahliliydi ve sonuç endişelerimizi doğruladı. İdrarda keton seviyesi çok yüksekti. Peki bu ne anlama geliyor? Bu vücudun alarm zillerinin çaldığı anlamına geliyor maalesef. Vücut enerji için yeterli besini yani glikoz bulamadığında hayatta kalmak için acil durumun planını devreye sokuyor ve yağları yakmaya başlıyor. Bu sürecin bir yan ürünü olan keton adı verilen asitler ise ortaya çıkıyor. Yüksek keton seviyeleri vücudun adeta açlık modunda olduğunun birer kanıtı ve hem anne hem de dolaylı olarak bebek için riskli bir durum olabilir. Bu yüzden doktorumuz hemen hastaneye yatış kararı verdi.
O an hem çok korktum hem de inanılmaz bir şekilde rahatladım. Çünkü artık mücadele ettiğim şeyin bir adı vardı ve güvendeydim.
Ahsen'de de yine keton seviyesi yüksekteydi ama bu kadar yüksek bir seviye yaşamamıştım. Bu durumu tek ben yaşamıyorum. Hani doktorların da bu olabilir dedikten sonra bir nebze içim rahatladı diyebilirim. 2 gece 3 gün sürdü benim hastanede yatışım ve bu 3 gün boyunca damarlarıma litrelerce serum verildi. O vücudumun ne kadar suya hasret kaldığını, o serin sıvının resmen böyle damarlarımda dolaştığını hissettim diyebilirim. Sanki o çölün ortasında kalmışken vahayı bulmak gibiydi. Ama keton değerim çok inatçıydı. Sürekli idrar tahlillerinde bakıyorlardı. Hani ona göre hastaneden çıkışım yapılacaktı ama gerçekten çok inatçıydı. Düşmek bilmediği için de 3 gün hastanede kalmak zorunda kaldım.
Bu süreçteki tek ve en büyük tesellimiz ultrasonda bebeğin tamamen sağlıklı olmasıydı. Çünkü bu durumlar genellikle bebeği doğrudan etkilemez. O bir yolunu bulup ihtiyacı olanı anneden bir şekilde alır. Ama unutmamak gerekir ki annenin sağlığı bebeğin de sağlığıdır. Bu yüzden bu durumun tedavi edilmesi kesinlikle şarttı.
Bu arada şunu da eklemek istiyorum. Beni kontrol altında tutarken doktorlar aynı zamanda her sabah da yine bebeğin hareketleri, bebeğin kalp atışları da tekrardan kontrol edilmiş oldu. Bir de o stres üzerine sanki bunların hiçbiri yetmiyormuş gibi başka bir korku daha yaşadım. Şimdi gebelik haftası olarak daha erken olduğu için, 7. haftamda olduğum için doktorlar hani kalp atışlarını net bir şekilde görebilmek adına vajinal ultrason yaptılar. Ve bunun sonrasında muayene sonrasında da hafif bir kanamam oldu. Sonrasında yani gerçekten sinirlerim bozuldu. Hemen hemşireye ilettim bu durumu. O da sabaha kadar kendini mutlaka bir takip et dediler.
Evet, bu da çok önemli bir nokta. Gebeliğin ilk aylarında rahim ağzında artan kan akışı nedeniyle çok hassaslaşıyor. Vajinal ultrason sonrası da bu olabilir. Adeta kanla dolu bir sünger gibi olabiliyor. Bu nedenle cinsel ilişki veyahut da jinekolojik muayene sonrası lekelenme tarzı kanamalar görülebilir ve genellikle tamamen zararsız oluyorlar. Ama takibi gerekli tabii ki. Ancak her ne olursa olsun bir damla bile olsa her türlü kanama mutlaka doktora bildirilmeli. Eşimin de yaptığı gibi endişelerinizi ve tercihlerinizi doktorunuzla en şeffaf şekilde konuşmak en doğal hakkınız.
Mesela bu kanamayı ben bir sonraki gün hani tekrar kontrol edeceklerdi. Tekrar vajinal muayene yapacaklarını söylediklerinde bir önceki akşam böyle bir durum yaşandı. Hani bakmasanız olur mu? Hani normal ultrasondan hani muayene yapsak olur mu dedim. Onlar da beni kırmadılar. Bunun daha güvenli olduğunu düşünerekten normal ultrasonla bebeği kalp atışlarını kontrol etmiş oldular. Hastaneden çıkmadan doktorla konuştuk ve bu ilacın bence bana etki etmediğini düşündük, kararlaştırdık ve ilacımı değiştirdik. Serumların etkisiyle ilk birkaç günüm böyle cennet gibiydi. Sanki yeniden doğmuş gibiydim. Ama bulantıların şiddeti azalsa da tamamen geçti diyemem. Artık yeni normalimiz buydu. İlaç ve dikkatli beslenmeyle durumu yönetecektik artık.
Peki bu zorlu süreci yaşayan veya yaşama ihtimali olanlar için ne gibi tavsiyelerimiz olabilir? İşte şiddetli mide bulantısıyla bizim başa çıkma rehberimiz şu şekilde. 1. Asla beklemeyin. Eğer günde 2-3 kereden fazla kusuyorsanız, kilo kaybediyorsanız ve en önemlisi sıvı tüketemiyorsanız bu normal gebelik bulantısı değil. Geçer diye beklemeyin. Hemen doktorunuza veya acile başvurun. 2. Mideyi boş bırakmayın. Midenizin boş kalmasına asla izin vermeyin. Yataktan kalkmadan önce hemen başucunuzdaki tuzlu kraker olur, leblebi olur. Hemen onlardan birkaç tane atıştırın. Protein içeren küçük atıştırmalıklar kan şekerinizi dengeleyecektir. 3. Sıvı hileleri. Su içemiyorsanız pes etmeyin. Soğuk karpuz dilimleri, donmuş meyveler, naneli veya zencefilli soğuk çaylar, özellikle sizin evde hazırladığınız soğuk çaylar, hatta bazen buz parçası emmek bile dehidrasyonu önlemeye yardımcı olacaktır.
Aynı zamanda mesela mide bulantısını hafifletmek için de buz yalamayı öneriyorlar veya yüzünüzün etrafına da sürmeyi öneriyorlar. Onu da deneyebilirsiniz.
4. Eşinize de mutlaka görevler vermelisiniz. Eşinizin o an yiyebileceği tek bir şey olsa bile gecenin bir yarısı kalkıp onu babalar bulmalı. O bir peynir dilim parçası, bir kaşık yoğurt, günün kahramanı sizler olabilirsiniz. O yüzden bu dönemde babaların desteği en iyi ilaç olabilir. 6. gebelik haftasında o mucize kalp atışını duyduğumuzda her şeyin ne kadar harika olacağını düşünmüştük. Ama bu hafta gebeliğin ne kadar öngörülemez olabileceğini öğrendik. Zaten bunu biliyorduk, defalarca aktarıyorduk sizlere de. Önceki haftayı izlemediyseniz o mutlu anlarımızı paylaştığımız bir önceki videomuza da göz atabilirsiniz.
Eğer şu an bunları yaşıyorsanız, kendinizi böyle yatağa zincirlenmiş, çaresiz ve çok yalnız hissediyorsanız bilin ki yalnız değilsiniz. Bu sizin suçunuz değil, bu bir zayıflık değil, bu vücudunuzun bir tepkisi ve en önemlisi size söz veriyorum geçecek. Yani ben bu konuda tecrübelendim. Bir önceki geçti. Yani o tünelin ucundaki ışığı bir defa gördüm. İkinci kez de göreceğime kesinlikle inanıyorum.
Evet, 7. gebelik haftası bizler için birer sınavdı. İnşallah sizler daha kolay bir şekilde bu haftaları atlatırsınız.
İnşallah.
Ama bu ebeveynlik yolculuğumuzdaki ilk ve en zorlu takım çalışması sınavıydı. Ve bu sınavı birlikte geçtik. Bir sonraki bölümde, yani 8. gebelik haftasında yeni normalimizle hayatın nasıl devam ettiğini ve bebeğimizin o hafta bizi nasıl şaşırttığını anlatacağız.
İnşallah.
O zamana kadar kendinize herkesten daha iyi bakın ve yardım istemekten asla ama asla çekinmeyin.
Bir sonraki hafta görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Sizlerden de güzel haberler bekliyoruz.
Yorumlarda güzel haberlerinizi de paylaşabilirsiniz, deneyimlerinizi de paylaşabilirsiniz.